Merhaba arkadaşlar. Bugün size orkide toprağı en basit şekilde nasıl hazırlanır onu göstermeye çalışacağım. Şimdi birçok sitede, birçok kaynakta işte hazır olarak satılan, işte zenginleştirilmiş bir sürü bu toprakla ilgili anlatımlar var. Ancak biz kendi imkanlarımızla para ödemeden çok rahatlıkla hazırlayabileceğimiz ve gerçekten çok basit bir şekilde elde edebileceğimiz bir orkide toprağını şimdi size anlatacağız. Evet arkadaşlar, bu orkide toprağını hazırlamak için bize bir çam ağacı yeterli. Öncelikle çam ağacının işte gördüğünüz gibi gövdesinden kabuklarını ayırıyoruz. Çam kabuğu. Onunla birlikte kozalak, işte yere düşmüş olan kozalaklardan toplayabiliriz ve çok az miktarda da yine kurumuş iğne yaprağı olan çam yaprakları. Bunları uygun şekilde doğruyoruz, küçültüyoruz ve birbirine karıştırarak uygun bir orkide toprağı hazırlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, toprağımız hazır. İşte görmüş olduğunuz gibi çam kabuğu, çam kozalağı ve biraz da çam yaprağı. Bu üç bir maddeyi karıştırıyoruz ve uygun bir orkide toprağı hazırlamış oluyoruz. Şimdi bu toprağımızı çok rahatlıkla saksımıza koyup orkidelerimizi yetiştirebiliriz. Karışım yeterli olacaktır arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar orkide kökleri işte gördüğünüz gibi orkide kökleri normal kılcal kökler gibi değil, diğer bitkilerde olduğu gibi. Havai kök denen sistem var bunlarda. Bu havai kökte havadaki nemi ve havadaki yine elementleri alarak besleniyor. Yani topraktan bu kökler hiçbir şekilde ne su alabiliyor ne de besin maddesi alabiliyor. O yüzden bunların toprağa ihtiyacı yok. Köklerini koruyabilecek ve uygun nemi sağlayabilecek bu şekilde işte hazırladığımız bu şekildeki bir malzeme orkidemiz için yeterli olacaktır. O yüzden işte zenginleştirilmiş, içerisinde vitaminler katılmış, besin maddeleri katılmış gibi şeylere pek itibar etmemeniz gerekiyor. Toprağın, orkidemizin yetişmesi için bu hazırlayacağımız karışım kesinlikle yeter.